Allah'ın açık ayeti var. Bütün bu İstanbul senin olsa, bütün bu dünya senin olsa, tüm dünya nimetleri senin olsa, Allah öyle diyor. Tüm dünya nimetlerimi sana versem ey kulum, azabımızı gördüğünde anında hepsini feda edersin diyor. Bakın insanlar gençken çok hırslar, çalışkanlar filan tamam da ama belli bir yaşa geldikten sonra bir hastalanıyorlar, ne mal ne mülk hiçbir şey gözlerinde yok, ya Rabbi şifa diyor. Hani senin nimetlerinden sana fayda var mı? İşte azabımızı gördüğünde diyor, hepsini diyor bir anda feda eder. Onun için böyle malım var, mülküm var, milyar dolarların olsa, milyar euroların olsa, sarayların, köşklerin olsa ne olur?
Neye yarar?
Son tamamlıyorum Yüce Allah'ın ayetiyle. Biz ne imparatorluklar, ne saraylar, ne köşkler helak ettik. Görmüyor musunuz? Geldi geçti der. Sultan Süleyman da geçti. Geldi geçti. Ne, işte Karun gibi zengin diyorlar. O da geldi geçti. Yani bu dünya Sultan Süleyman'a kalmadı. Ne sana kalır ne bana.